O beyazlar ne kuşuydu?
Bunlar Van kuşu.
Var.
Evet. Oyun kuşu yani. Takla atar.
He.
on on beş dakikada bir sefere gelir. Diğerleri hepsi oyun kuşu.
Onlara ne istiyor arkadaş?
Onlara iki buçuk istiyor.
Çift mi?
Evet.
Başka ne var burada cins olarak?
Dumanlı var oyun kuşu.
Tamam.
Yine bir dumanlı var.
Onlar eş mi?
Dumanların ikisi de erkek.
Erkek.
Erkek mi? Onlar ne kadardı?
O
Onlar dört tanesi.
o benim beğendiğim mavi sinekli var işte elimde olan.
Tanesi dört. O senin az önce incelediğin bu muydu?
Evet bu. Kanat, kanat sesi falan çok güzel de tabii biraz yatıkmış.
O bayağı kalıyor havada maşallah. Aha.
Onu antrenman vermek lazım.
Yatık dediğin e, çok uçurmadı herhalde.
Abi kelebek yakalama. Yatmış, uçurmamışlar. Bir on on beş gün, yirmi gün uçurmamışlar.
Diş, diş diye belki. Aha.
Onun haricinde bir tane burada sabuni var.
Aha. Sabuni.
Evet.
O ne kadardı?
O ne kadar abi Gökhan abi sabuni?
Sabuni onlar üç yüz tanesi.
üç yüz tane. Bedava.
Tanesi üç yüz.
Bugün Gökhan abi kampanya yapmış.
Gökhan Bey numaranızı tekrarlayabilir misiniz?
<laughs>
Telefon numaranızı tekrarlayabilir misiniz?
sıfır beş otuz dokuz dokuz yüz seksen bir sıfır beş kırk bir.
Tamam. İlerleyenlere uğrayacağız mutlaka.
Seni ben takip ediyorum abi zaten.
Öyle mi? Sağ olun.
Takip ediyorum. Bildirimler de açık.
Çıkın.
Like'lar <laughs> geliyor.
Herkes rızkına gider.
Bir buçuk aydır, yaklaşık bir buçuk aydır gelmedim ben buraya.
Evet, evet.
Havalar da bozuktu. Benim de işlerim vardı. O yüzden.
Zaten kar vardı, yağmur vardı. Çok da bir şey yoktu burası. Bir kadar bir yoğunluğu yoktu.
Yok. Aha.
Ben her pazar gelmeye çalışıyorum.
Evet. Alıyor musun her geldiğinde yoksa bakıyorsun?
Çok beğenirsem alıyorum. Mesela bu mavi sinekliği çok beğendim. Normalde yani maksadım gidip zaman geçirmekti ama bunu da almayı düşünüyorum şu anda.
Hmm.
Ya büyük bir ihtimalle alıp götüreceğim.
Ne kadar kuşun var senin?
Ben de şu anda dört çift var. Onlar da şu an işte yavru bakıyorlar.
Yerde terasta mı bes besliyorsun yoksa başka?
Teras, terasta. Aslında bunun en güzel yeri yerde. Arazin olacak.
Yani.
Orada besleyeceksin ama tabii biz İstanbul'da yaşadığımız için imkanlar öyle şey yapıyor.
Evet.
Her yer bina.
Hı hı.
Arazi bulmak zor.
Zor. İstanbul için zor. Oldu. Hayırlı işler diliyorum.
Sağ olun, iyi günler, kolay gelsin.
Görüşmek üzere. Hoşça kal. Hayırlı işler hocam.
Eyvallah abi. Sağ olasın.
Nasılsınız?
İyi Allah'a şükür. Sen nasıl, iyisin?
Sağ ol, iyiyim. Bunlar ne böyle bembeyaz hep?
Bunlar yeni familya baba. Daha yeni çıkarttık.
Öyle mi? Cinsi neydi bunların?
Bunlar şebap, mavi, gümüş.
Aha. Fiyatları nasıl?
Takım beş bin lira baba.
Takımı beş. Şu siyah olanlar?
Bunlar takım bin lira abi.
Cinsi neydi onların?
Bunlar Arap, oyun kuşu.
Arap. Bunlar ne kadarlık tahminen? Ay olarak kaç aylık?
altı yedi aylık baba.
He.
Son altısında. Daha yavru kızması.
Şu son beş tane attığı zaman iki olacak. Şunları atacak.
Onları atınca ne olacak?
İki olacak.
Aha.
O zaman eşe gelecek. Şu anda eşe gelmez.
Ee,
Şunları atacak.
şunları mı atacak?
Evet. Bunları atınca büyüyecek.
Oradan yenileri mi gelecek?
Evet.
Aha. Ondan sonra eşe gelir.
O zaman iki olacak. Eşe gelecek yani.
Ne kadar sürer o?
İki ay falan sürer.
İki aydan sonra normal. Çok güzel görünüyorlar ama.
Hepsi yavru da var.
Hı hı. Senin numaranı alabilir miyiz? Arasınlar.
Alabilirsin abi.
Kaç numara?
sıfır beş kırk iki dört yüz yirmi yirmi elli dört.
Evet. Evet.
Zaten bilerzinde ayaklarında markam vardır.
Ha, marka mı var? Herkes halka takıyor ama e, şey değil değil mi? Bazıları görüntü olsun diye takıyor.
Yok abi yok.
Süs.
Bilinsin diye.
Aha. Başka şurası sizin mi?
Yok bu arkadaşımın.
Başka arkadaşın mı?
Benim yok.
Hı. İyi, hayırlı işler diliyorum.
Eyvallah abi sağ ol.
Görüşürüz.
Bırak.
Ama o sana verdikleri posta değil daha farklı bir şey. Öldü kuşların çoğu öldü. Hakan abi nasılsın?
Merhaba, sağ ol.
Merhaba.
Sen nasılsın?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Allah iyilik versin. Ne yaptın?
İyi, satıyoruz muhabbetleri falan öyle.
Ee, başladın mı üretime?
Üretime devam, güvercinler. Başladım, başladım, güvercinlere başladım.
Çok güzel. Getirdin mi buraya?
Getirmedim de şu an altlarında hep yavru var.
Ee,
Yavru olduğu için biraz büyüsünler.
ne zaman getireceksin? Getir çekelim onları da.
Vallahi bir, bir ay, bir buçuk ay bulur herhalde ya.
Ha.
Ya muhabbetleri satıyorum şu an, isteyen olursa.
Ha. Numaranı alabilir miyim tekrar?
Toptan numaram vardı zaten sende.
Bu video ayrı.
Tamam. Ee, e, sıfır beş otuz dokuz yüz yirmi yetmiş dokuz seksen bir.
Alayım numaranı. dokuz yüz yirmi.
dokuz yüz yirmi yetmiş dokuz seksen bir. Şu an hepsini satıyorum. Yani muhabbetleri bırakmayı düşünüyorum.
Ha.
İsteyen olursa güvercine devam edeceğim.
Ne yapacaksın? Güvercine mi geçeceksin? Hı hı.
Yani muhabbetlerin şu an e, bayağı bir var.
Ne kadar var elinde?
Aşağı yukarı bir elli altmış yüz tane yakın var.
Oo maşallah bayağı var.
Yani yüz elliden vereceğim. Açığına söyleyeyim açık açık.
Tanesini yüz elli mi?
Taneden yüz elliden vereceğim.
Aha.
Gelsin baksınlar. Almak isteyen.
Yer neredeydi senin?
Sultan Gazi'de.
O Sultan Gazi'de.
Sultan Gazi'de.
Aha.
Yani konum atarım. Arasınlar.
Aha.
İrtibata geçsinler.
Tamam, numaradan seninle iletişime geçerler.
Yani beni bulmadan ulaşsınlar.
Aha.
Her türlü yardımcı oluruz inşallah.
İnşallah.
Sağ olun Hakan abi.
Hayırlı işler diliyorum.
Teşekkür ederim.
Kendine iyi bak. Merhaba, hayırlı işler. Cinsi ne bunların hocam? Cinsi ne buradakilerin?
Posta posta.
Baska.
Posta.
Posta. Fiyatları nasıl? Fiyatları nasıl?
beş yüz altı yüz değişiyor tane.
Tane mi?
Evet.
Ha.
Bunun cinsi neydi?
Bango.
Bu ne kadar?
O da altı yüz.
altı yüz.
yüz elli lira, yüz elli lira.
Hayırlı işler. Cihan Bey, merhaba.
yedi yüz ver al. Babam şey yap. yedi yüz ver. Baba gidelim, gidelim bir.
Cihan Bey, tezgahın var mı?
Verelim de
Tezgah kurdun mu Cihan Bey? Tezgahın var mı?
Anlamadım.
Tezgah kurdun mu diyorum.
Var var, orada var tezgah.
Ha, öyle mi? Tamam, birazdan geleceğim.
Bak diyorsan bak vereyim. Al. Al.
İki tane posta sığmaz mı buna?
Sığar abi. Tamam abi. Ben de tamam dur al para vereyim ben.
altı yüze veriyorum.
Hayırlı işler. Bunların cinsi neydi hocam?
Kelebek.
Kelebek.
Karabaş.
Bayağı büyük. Takım mıdır bunlar? Fiyatı nasıl?
üç bin lira.
üç bin. Bu alttakiler ne kadar fiyatları?
bin lira, bin beş yüz lira.
Tane mi takım mı? Tane. Şunlar eş mi şu yan yana olanlar?
Dişili erkekli herhalde onlar.
Siyah beyaz.
Onları vuruyorsun, bunlardan çıkıyor, böyle çıkıyor.
Aha. Hayırlı işler. Bunların cinsi neydi?
Aynı.
Aynı mı? Şuradakiler de mi aynı?
Onlar da aynı.
Fiyatları nasıl bunların? Bunlar da mı aynı?
üç bin lira tane. Tane üç bin lira.
Üç bin. Şey, erkek dişi ikisi de var mı burada?
Tabii. Bunlar dişi.
Dişi. Buradakiler erkek.
Hı hı. Tanesi üç bin.
Yerken niye gelmiyorsun saat?
Uzak mesafeye gönderim yapıyor musunuz? Uzak mesafeye gönderim yapıyor musunuz?
Yok bunlar yapmaz. Şey yapmaz. Posta gibi değil yok.
Yapmaz mı? Hayırlı işler.
yüz lira önemli değil. Lazımsın. Arkadaşız. Resim çekenlerden para alıyorum ama.
Öyle mi?
Kim?
Çıkışta hatırlatma bizi.
Kuşun gözü sulanıyor.
Hangisini ya? Yavrular mı? Olsun. Sulansın ne olur?
Abi belki adamın nazarı değil, bilmem ne diyor.
Benim kuşum ya.
Benim kuşum da anlamadım onu.
Yok yok bir şey olmaz.
Sağ gözü, sol gözü sulanıyor.
Olsun sulansın.
Vay Hakan abi.
Devam. Selamünaleyküm.
Hakan abi. YouTube kanalımıza Kadir Baba'yı tanıtmak isterim.
Kadir Baba'yı tanıyor herkes, o meşhur zaten.
Kadir Baba buranın en eskisidir. Biz çocukken de hep buradaydı Kadir Baba. Buranın en eskilerindendir.
Onu herkes tanıyor ama numaranı vermediği için aramıyorlar değil mi?
Takipçi sayısı iyi. Geçen de bayağı izlenme aldı Kadir Baba. İstersen numaranı verebilirsin. İnsanlar arıyor diyor. Ben verdim, arayanlar oldu. Sağ olsun abi.
Nasılsın?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim çok.
Kadir Baba'yı tanımayan yok ki zaten.
Evet, Kadir Baba'yı pazarda tanımayan yok.
Tanınıyor da numarasını vermek istemediği için arayan olmuyor tabii.
Türkiye'nin çok değerli kuşçularındandır Kadir Baba.
Aha.
Buradan değerli takipçilerimize diyoruz.
Şu an çok güzel görünüyor burada.
Geçen bayağı izlenme almışız Hakan abi.
Bayağı izleniyor. Ya, izleniyor kuş
Bir baktım kapak fotoğrafı, ben kendimi gördüm bayağı.
Kuş pazarı videolar bayağı güzel izleniyor.
Arayan da bayağı oldu bu arada abi.
Ha.
Adana'dan arayan oldu, Mersin'den arayan oldu, arayanlar var. Takip sayısı da iyi Hakan abinin. İzlenme de güzel olunca arayanlar oluyor sağ olsun.
Kuş pazarı özellikle çok izleniyor, evet.
Yardımcı oldu. Abi Hakan abi seni Arnavutköy'e götüreceğim finalde.
İnşallah. Hava,
Müsait olursan Zeytinburnu'na gideriz çay içmeye abi. Bahçeye gideriz. Bu arkadaşın bir bahçesi var, böyle güzel bir bahçesi var abi.
havalar biraz güzel. Öyle mi?
Orada bayağı bir kuş kaçırdı. Ona en son bir on tane kuş falan alıştırdık.
Ha.
Şimdi işte komşuları biraz laf yapıyor diye uçurmayacağız.
Şimdi o ya kuşlar ne olacak ki ya?
Öyle hünkârı hünkârı beslemek istiyor diye getirdik kuşlarını. Bazılarını verdik. Verdiğimizin yerine de hünkârı alıyor. Hünkârı besleyecek.
Ha.
Hünkârı daha mı sessiz?
O şey ya, e, o şey Osmanlı zamanından kalma bayağı bir eski tarih bir kuş Hakan abi.
Aha.
Hatta şöyle söyleyeyim, kanala da şey olsun Hakan abi, istersen böyle gel. Bu da bu Osmanlı zamanından kalma bu hünkâriler. Mesela burada var, yurt dışından gelmiş bu hünkâriler. Bunların fiyatı mesela yirmi bin T L.
Öyle, ha şunlar.
Tabii.
Ta- tanesi mi takım mı?
Tabii tabii takım olarak yirmi bin T L bunun fiyatı. Normalde bin dolar.
Hı hı.
Yurt dışından gelmiş. Öyle söyleyeyim Hakan abi.
Aha.
Abim YouTuber. Ee, geçen burada bir röportaj falan yapmıştık.
Tanıyor.
Öyle hünkârdan bahsederken abimin bayağı burada şu an pazarın en iyi hünkârlarındandır yani.
Hı hı.
Bayağı değerli, kıymetli bir kuştur.
Çok güzel ama görüntüleri de çok güzel.
Osmanlı zamanından kalma.
Hı hı.
Böyle bayağı eski bir güvercin, bayağı da bir tarihi olan bir kuştur.
O, aha.
O yüzden de Osmanlı zamanında kaldığı için hünkârı deniliyor.
Irak'ta iki bin dolar. Irak'ta iki bin dolar.
Öyle mi?
Irak'ta iki bin dolar, evet.
Maşallah.
Pazarın şu an en pahalı kuşu burada.
yirmi bin.
yirmi bin T L ile, evet.
Aha, çok güzel.
Heh, abim hoş geldiniz.
Geçmiş olsun. Nasıl oldu elin?
İdare eder.
Abi onu da
Yavaş yavaş kapanıyor.
Kullanabiliyor. Of, oyulmuş ya, delinmiş o.
Takım onlar.
Abi onlara ne diyoruz? Mardin'den gelmiş, doğru mu Kadir? sekiz yüz
Arkadaşlar bu videomu burada bitireyim. Birazdan farklı videolar e, çekmeye devam edeceğim. Farklı yerlere geçeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.